Borsada şu sıralar çok tuhaf bir şeyler oluyor. Hisseler düşüyor, evet, ama ortalıkta o bildiğimiz panik havasından eser yok. İşte bu yavaş, sakin ve kafa karıştırıcı satış dalgasının ardında ne var? Gelin birlikte bakalım. Sanırım şu an herkesin aklındaki soru bu. Niye her yer kırmızı ama kimse çığlık atmıyor? İşte bu sorunun cevabı aslında piyasanın şu anki psikolojisini anlamak için kilit nokta. Peki, bu gizemi çözmeye ilk ipucumuzla başlayalım. Her şey, büyük fonların, yani piyasanın dev oyuncularının gözünü bir an bile ayırmadığı basit bir çizgiyle başladı. Bu 50 günlük ortalama dediğimiz şey ne mi? Şöyle düşünün, piyasanın son 2 aydaki nabzı gibi bir şey. Genel trendin ne yönde olduğunu gösteren bir sağlık göstergesi. Ve eğer fiyatlar bu ortalamanın altına düşerse, bu durum trendin zayıfladığına dair ilk ciddi sinyal olarak görülür. Ve işte son günlerde olan da tam olarak bu. Özellikle teknoloji hisselerini takip eden QQQ gibi önemli endeksler o psikolojik çizginin altına indi. İşte bu ilk domino taşının devrilmesiydi. Çünkü bu sadece grafikteki bir çizgi değil, bu hem milyonlarca dolarlık alım-satım yapan otomatik algoritmalar için hem de insan psikolojisi için kırmızı bir alarm gibi. Bakın o zincirleme reaksiyon nasıl işliyor? Önce fiyat o kritik 50 günlük ortalamayı aşağı kırıyor. Anında momentumu izleyen algoritmalar dikkat, trend değişiyor sinyali çakıyor. Bu sinyali alan dev fonların yöneticileri ne yapıyor? Unutmayın, onların asıl işi riski yönetmektir. Hemen pozisyonlarını yavaş yavaş gürültü patırtı çıkarmadan azaltmaya başlıyorlar. Sonuç, ortada bir panik yok ama sürekli damla damla gelen bir satış baskısı var. Bu bir çöküş değil, bu tamamen disiplinli bir risk yönetimi. Olayın özü tam olarak bu. Bu fonlar birdenbire o çok sevdikleri teknoloji şirketlerinden vazgeçmiş falan değiller. Hayır. Sadece rüzgarın yönü değiştiğinde akıntıya karşı yüzmek yerine gemiyi biraz daha güvenli bir limana çekmeyi tercih ediyorlar. Bu da bizi bulmacanın ikinci ve belki de en tuhaf parçasına getiriyor. Piyasada korku diye bir şey yok. Ekranda gördüğünüz şu rakam her şeyi anlatıyor aslında. Korku endeksi olarak bilinen VIX 16 civarında. Normalde piyasa böyle düşerken bu endeksin 30'lara 40'lara fırlaması gerekirdi ama şu an yerinde sayıyor. Yani piyasa satıyor ama korkmuyor. İşte bu durum yaşananların bir panik satışı olmadığını kanıtlıyor. Kimse eyvah batıyoruz diye kaçmıyor. Bu çok daha farklı bir oyun. Peki ne anlama geliyor bu sakin satış? Birincisi, bu yavaş ve planlı bir risk azaltma operasyonu. İkincisi, fonlar paniklemiyor, sadece uzun bir ralliden sonra masadan biraz kar alıyorlar. Yani bu bir kriz değil, tamamen kontrollü bir geri çekilme. Şimdi iki ipucunu birleştirelim. Teknik bir tetikleyici var ama korku yok. Bu bize çok net bir teşhis sunuyor. Bu bir çöküş değil, bu bir soğuma süreci.
Bu tablo aradaki farkı çok net gösteriyor. Sol tarafta o bildiğimiz VIX'in fırladığı, herkesin paniklediği, yara bandını tek seferde çekmek gibi acı veren ama hızlı biten çöküşler var. Sağ tarafta ise şu an yaşadığımız durum. Düşük VIX, sakinlik ve yatırımcıyı canından bezdiren yavaş, öğütücü bir düşüş. İşte bu süreci sinir bozucu yapan da bu. Herkesin pes edip her şeyi sattığı, piyasanın dibi gördüğü o dramatik, artık yeter anı bir türlü gelmiyor. Satışlar yavaş yavaş, günlere, hatta haftalara yayılıyor. Bu söz durumu mükemmel özetliyor aslında. Bu bir 100 metre koşusu değil, bu bir maraton. Ve bu maraton en çok sabrı ve disiplini test ediyor. Peki bu durum neden bize bu kadar yabancı, bu kadar tuhaf geliyor? Cevabı basit, çünkü son birkaç yıldır piyasada bambaşka bir şeye alıştık. Yakın geçmişte neye alıştık? Her düşüşün anında bir alım fırsatı olduğu, piyasanın roket gibi V şeklinde toparlandığı bir döneme. Ama bu piyasanın normali değildi. Şunu aklımızdan çıkarmayalım. Son birkaç yılda gördüğümüz o hızlı V şeklindeki toparlanmalar piyasa tarihinde bir kural değil, bir istisnaydı. Normal olan piyasanın sindire sindire dalgalar halinde hareket etmesidir. Aslında bu geri çekilmeyi kötü bir şey olarak görmemek lazım. Bu, piyasanın nefes alması demek. Hisseler sonsuza kadar yükselemez. Böyle dönemler tehlikeli balonların oluşmasını engeller ve daha sağlıklı bir yükseliş için zemin hazırlar. Kısacası bu, normal işleyen bir piyasanın en doğal özelliği. Uzun vadeli bir yatırımcıysanız bu sözü bir kenara yazın. Bu tarz geri çekilmeler, uzun vadede harika şirketlerle birlikte para kazanmanın bir nevi giriş biletidir. Bir tehdit değil, oyunun bir parçasıdır. Peki tüm bu anlattıklarımızdan sonra özellikle uzun vadeli düşünen bir yatırımcı için en önemli ders ne olmalı? Bu piyasada en büyük avantajınız ne daha fazla bilgi ne de daha fazla para. En büyük varlığınız psikolojiniz ve sabrınız. Olan biteni bir tehdit değil de sürecin doğal bir parçası olarak gördüğünüz an oyunu kazanmaya başlarsınız. Ve bu bölümü de bu soruyla noktalayalım. Belki de böylesine kontrol dışı bir piyasada en değerli varlığımız kontrol edebildiğimiz tek şey olan sabrımızdır. Ne dersiniz?